Hepinize merhaba arkadaşlar. Paranormal Stuff Pack oynamaya devam ettiğimiz bu serimize hoş geldiniz. Evet, karşıma bir şey çıktı. Ben de videoyu bu şekilde açmaya karar verdim. Şimdi burada ne yazdığını ben bir okuyacağım arkadaşlar. Burada uzun süredir işte yaşıyorsun diyor. Ee, yani çoğu insan hani kaçardı diyor buradan diyor. Ama bu <clears throat> hani senin burada uzun süre kalman e, benim sende sevdiğim bir özellik diyor. Ee, ondan sonra e, sana bir şey vermek istiyorum diyor yani. Bana bir hediye verecekmiş. Benim en sevdiğim ceketimi al diyor. Merak etme diyor. Ondan bir sürü var bende diyor. Bu üzerindeyken ördüğü e, ceketiymiş. Ve onun için gerçekten çok özelmiş. Ve hayat da e, sen ne yaparsan odur diyor. Ve sen de şimdi iyi bir şeyler yapacaksın diyor. Teşekkür edebiliriz ya da e, bekle. Bu cekete ne olmuştu diye sorabiliriz ama teşekkürler diyeceğim. Nasıl öldüğünü falan öğrenmek istemiyorum. Teşekkür ederim. Don't mention it. Plus now we can be twinsies. Yani aynı kıyafeti giyerek takılabiliriz diyor efendim. Kendisi geldi gene kızımızın sevdiceği bizi ziyaret etmeye geldi. Teşekkür ederiz amcacığım. Senin arkadaşlığımız neden düşük? Ve bu save neden kasıyor? Evet, soru işaretleri. Kariyerini niye soracağım ki adama ben? Niye kariyerini adama sorayım? Fotoğraf çekinebiliyor muyum kendisiyle? Çünkü arkadaşlığımı ilerletmek istiyorum. Bakalım. Ee, belki insan olmadığı için çıkmayabilir ama belki de çıkabilir yani. Biri ağlıyor. Kim ağlıyor bilmiyorum. İkisi de üzgün zaten. Amcaları öldü. Bu arada onu söylemeyi unuttum. Gözükmüyor tabii ki. Okey. Amcaları öldü. Şurada göreceksinizdir. Yazıyor bir yerde işte. Ee, bir sürü fotoğraf çekmiştim. Ha. Liam'ı aradılar ve amcasının e, vefat ettiğini söylediler. Amcası mı dayısı mı her neyse işte. Aradılar ve onun vefat ettiğini söylediler. Mac and cheese yapmaya gidiyor. Alım. Yapma. Yapma. Ne olur yapma. Yemek yapma. Bak. Eminim buzdolabının içinde milyon tane yemek var. Ne olur yapma. Yalvarıyorum. Yalvarıyorum yapma. Tamam şimdi open diyelim. Açalım. Evet kasıyor yani. Sebebini bilmediğim şekilde oyun birazcık kasıyor. on altı tane macaroni cheese'in varmış yani. Neyden korkuyorsun? Sevdiğin adamdan mı? Gerçekten mi?
Sevdiği adamdan korkan garip bir kızsın Christy gerçekten. İnsan sevdiği adamdan korkar mı?
Ah, ah, one
Gerçekten anlamıyorum. Şu an o korkuyu biraz yendi.
Navi Bima Merkit.
Daha çok inspired olduğu için.
Huh?
Ama olsun. E, o gene o gitmeyene kadar gelecektir diye düşünüyorum.
Chilu. No, Hannibal.
Bir de aç olduğu için tabii ki.
Whips Chama Kuzol Ishoy.
Birazcık yemek yemesi gerekiyor ama yemiyor.
Lamina Galpa Watini. Nulitz.
Neden yemiyor? yirmi dört saat sonra öleceksin, yemek ye.
Shade.
Yemek yapma hakkında da konuşabilirler. Fotoğraf çekinemiyorlarsa normal yoldan arkadaş olabilirler.
Huh?
Ölü olmak nasıl bir şey diye sorsun. Ee, güzel bir soru.
Yoba. Sanzo Togo.
Ve böyle işte teorilerini anlatsın yani. Komplo teorilerini.
Chimere Jabeen Slawfish.
Ondan sonra cima
Jabeen.
e, gününü sorsun.
Ah. Oh.
Hani evlenmezler belki ama yakınlaşabilirler bayağı diye düşünüyorum ben.
Kinkobi Koiba? Queva.
Biliyorsunuz daha önceki bölümde yani kızımızı uzaylılar kaçırmıştı. Kadınları kaçırdıkları zaman hamile olarak dönüyorlar mı bilmiyorum ama böyle bir olasılık varsa dikkat etmemiz gerekiyor bu arada.
Ah, yo yo. Kavla Sharky.
Ama şu ana kadar hiçbir şey olmadı, bu yüzden olacağını da sanmıyorum.
Schwabi Koiba. <laughs> Inja Inja.
Konuşsunlar arkadaşlar, takılsınlar bakalım.
Jovi. Delso. Trip.
Sen korkuyor musun? Korkma.
Listen.
Konuş onunla, konuş.
Hongi Dupuy Nunish.
Konuş konuş. Yemek ver ona, bak nasıl gidecek şimdi.
Ula Shaka Teebs.
Amca sen bu kadar korkarsan biz ne yapalım ya?
Orbitain.
Ona yemek vereceksin.
Frenchie Nuvizelle.
Bak. Bak ona, ona hiçbir şey yapma.
Basa.
Sadece yemek ver, o gidecek bak.
Tibanahus.
Sen öğren bunları. Sen bizimle yaşayacaksın artık. Gidri'nin belki düğün hediyesi olarak evdeki bütün bu perili hayaletleri falan yok etmesi mantıklı olabilir. Gidecek mi gitmeyecek mi belli değil. Ama bir de konuşmaya çalışalım. Ben o değilim ki konuşabileyim diyor. Doğru. İki kere yemek verse. Gitti galiba. Hayır, geri geldi. Okey. Çocuğum. Allah'ım her yerde elektrikler gidiyor. Şunu yollar mısın artık? <clears throat> Korkmana gerek yok. Yemek hediye veriyorsun işte. O gitsin diye. Hoşuna gitmedi. Fruitcake vereyim. Gel fruitcake vereyim. Git fruitcake ver bakayım. Fruitcake versene şuna ya.
Çocuğum. Fruit cake ver. Bu arada biz acaba paranormal özelliğimizde full olmuş muyuz? Olmuşuz medium'lukta. Ee, ve bu tarz şeyler yapabiliyoruz. Bunun dışında pek bir şey yapamıyoruz. Bunları yollayabilecek bir güzel bir böyle seans yapabilseydik eğlenceli olurdu. Bu arada bu adam artık hediyeyi verse. Fruit cake'i de beğenmezsen ne diyeyim yani. Bak onu aldı ve gitti, gördün mü? Başarılı olduk. Ve bize bu mumdan bıraktı. Ve Secret Candle oluştur bakalım. Ve içine üç tane geldi. Harika. Teşekkür ederiz. Yemek, hayır. No. No, no, no. You can't do that. Bunu yapamazsın dostum. Bunu yiyeceksin. Bye bye. Acıkan yemeğini yiyecek arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Şimdi bizim kızımızın bir büyücülük durumuna bakalım. Çünkü ben aslında biraz da onu geliştirmek istiyorum. Şu anda bayağı az kalmış gördüğünüz gibi. Ee, ve puanlarda da bunları toplamışız. Kendisinin bir durumuna bakacak olursak hmm, iyi olduğunu görebiliriz birazcık. Use yapabilir, bir tuvaletini yapabilir. Uykusu falan çok yok zaten. Ee, Guidry ile biraz takılabilir. Romantik olarak böyle. Ee, yani öpücükler, öpücükler, biraz flörtleşmeler. Ondan sonra kendisi e, yoruma sormuştum. Demiştim ki size hani hangi e, büyü özelliğinde kendini geliştirsin. Bir arkadaşımız da practical e, özelliğinde gelişsin istemiş çünkü işte bir şeyleri kopyalayabilme özelliği falan geldiği için onu önermiş. Biz de onda ilerleyeceğiz. Ben zaten onu seviyorum. O yüzden
Rolshpa. Quas.
bu da benim için mantıklı.
Unyab.
E, Practical Magic'te devam edeceğiz.
Uh, Barasa. Yasif Boy.
Ama Familiar'ımızı çağıralım.
Yabasani. <laughs>
Ve sonra da
Sorpum. Fuck.
Practical Magic'i çalışalım efendim.
Oh! Ha ha!
Çok mutlu oldu bunu yaptığı için şu an. Practical Magic çalışırsan bence başarılı olursun. Çünkü bu aslında almış olduğumuz bu arkadaşlarımız, Familiar denen arkadaşlar, bizim büyü yaparken yardımımıza koşacak olan arkadaşlar.
Work.
E, Familiar niye gitti ki?
Ah.
Magic çalış. Evet, tamam.
Bakta.
Kendini geliştir yani.
Basi.
Bu ikisi de biliyorsunuz ki bu Brent'le bizim Liam da ilişki yaşamaktalar. <laughs> Onları da evlendirmeyi düşünüyorum ama büyük ihtimalle finalde. Bu arada Allah aşkınıza şu Forgotten Hollow'a bakar mısınız? Dünyanın en karanlık kasabası olabilir gerçekten. Yani evin içinden çıkmamamız lazım geceleri. <laughs> Hiçbir şey gözükmüyor çünkü. Şimdi hızlandıracağım ben biraz oyunu arkadaşlar. Kimin ne yaptığını pek önemsemeden kızımızın kendini geliştirmesi için efendim. Ve devam edeceğiz efendim. Üzgün olduğu için yapamayacak mı? Yo, yapabiliyor, yapsın. Yatağa yatma, boş ver yatağı. Heh, çalış. Geliştir kendini. Süpürge de yapılması gerekiyor bu evde. Bu evde süpürge var mı? Evet, burayı bakımlar mısın? Sonra da burayı bakımla. Oo, niye? Copy Paste'yi öğrendi. Hem de arkadaşımızın söylemiş olduğu büyüyü öğrendi arkadaşlar. Bu da güzel bir şey oldu. Practical Magic'te son üç tane büyüsü kaldı. Copy Paste'yi da öğrenmiş olduk. Herbio, e, Homeward Deal. Bu ne demek bilmiyorum. Bir de Rite of Ascension, onu öğrendi. Onu, ay, onları öğrenmedi. Yanlış söyledim. Şu ana kadar Repairio, Screw, Screw, okuyamadım. Scrubero, Delicioso, Floriolar, Transpolorate ve Copy Pesto işte. Ben böyle okuyorum ama umarım böyle okunuyordur. Bunları öğrendi kendisi. Kızım gidemezsin. Hiçbir sıkıntın yok. Buraya gelir misin lütfen?
Barichi.
Dust level'e bak bakayım olmuş mu? Sonra da çalışmaya devam ediyorsun.
Ooh, a fresh.
Tamam, temizlenmiş. Aşağıya bakalım. Aşağıda bir sıkıntı olmadığını görüyoruz. Güzel. Aşağıyı da temizlemeye gerek yok. O zaman sen e, çalışmana devam et. Bu arada uykundan mı uyandırdın abini? Ne yaptın? O zaten uyumuyormuş ki. <laughs> Nepliyormuş. Okey, o uyusun. Bakalım Brent'e. Brent'in de tuvaleti gelmiş ve uykusu gelmiş arkadaşlar. Onu da aslında buraya alabiliriz. E, tuvaletini yapmış ya. O zaman gelsin. Uyus, uyusun direkt burada. Neyden korkuyor ki? O bebeği yok ederim ben. Sen geç uyu. Uyuyor musun? Ya Brent ya. Burada senin, bak senin sevdiğin adam büyücü. Ha, kardeşi de büyücü değil mi? Hallederiz. Korkma. Bir saat sonra işin varmış zaten. Kendini zorlayacak halin yok ya. Okey. Sen gidip bunu şimdi ha, yanına yaklaşmak için çok korkuyormuş. Yaklaşamayacak yani. Olsun. Evet tamam, gidiyor peşinden. Bayağı da yoruldu bu arada, uykusu geldi kızımızın.
En yakın arkadaşı olduk. Peki evlilik teklifi falan edebiliyor muyuz biz bu adama? Büyük ihtimalle sanmıyorum. <laughs> Bir serenat yapsın. Sonra da onu evine yollayabiliyorsak evine yollayalım. Ondan sonra kızımız da uyusun. Aslında uyumadan önce şunu halledebilir çünkü gerçekten önemli bir şey bu. Bundan korkuyorlar çünkü şu anda. Onu bir yok edelim. Ve şimdi uyuyalım. Evet. Fanımız da azalmış bu arada. Keşke bir woohoo yaptırsaydık. Olsun, önemli değil. Şimdi herkes uyuyor. Bu çocuk işine geç kalıyor. Bu çocuk kalksın işine gitsin. Bye bye. Ee, diğer arkadaşlarımızın ikisi de kendini geliştirene kadar uyusunlar. Biliyorsunuz Gudri bize bir ceket vermişti. Büyük ihtimalle Creative Sim'de onun ceketi açıldı. Bize gidip onun kıyafetini giyebileceğimizi umut ediyorum. Bu yüzden büyük ihtimalle Liam'la deneriz diye düşünüyorum. Şimdi ilk önce kendisi bir yemek yesin. Sonra e, kıyafet değişimi yaparız. Yukarı çıkalım. Ya da aşağıda da var galiba. Okey. Buradan e, bakalım açılmış mı? Hem de kızımızın bir durumuna bakarız. Tamam. E, tuvaletini falan yapar. O da yemeğini yer. Ondan sonra da kendini e, eğlendirmek için bir şeyler yapar. Evet arkadaşlar, Liam Zack'le birlikte şimdi e, Gudri'nin bize vermiş olduğu ceketi göreceğiz. Şuradan hemen Paranormal Stuff'ı seçelim. Paketler, Paranormal Stuff Pack'ı, burada bir şey yok. Ee, o zaman burada vermiş olması gerekiyor. Paranormal, evet. Artık Gudri olabiliyoruz. Ama bunu bir durduralım efendim. Ee, bu kıyafeti de güzel. Biz bir üçüncü kıyafet ekleyelim ve Gudri'nin kıyafetlerinden birini giysin. Aslında ona çok yakışmadı ya. Ama belki Brent'e yakışabilir. Brent bir denesin. Ona yakışırsa Brent giysin. Ailemize uyumlu bir şekilde o da giyinmiş olur. Bence ona yakıştı. Hem de daha fazla yakıştı. Her rengi yakıştı. Ama bu daha açtı. O yüzden bence bunu giysin. Evet Brent, süper yakışıklı oldun. Harikasın. Yakıştı. Gudri'nin ceketi sana mükemmel oldu.
Evet, Brent korkmayı kesip buraya gelebilir ve mesela duşunu falan alabilirsin. Sonuçta o şeyler dışarıda ve sen içeridesin. Eve girer misin çocuğum? Niye etrafta koşturup duruyorsun? Brent, gerçekten beni sinir edeceksin. İçeri gir. Heh. Duşunu al. Teşekkür ederim. O zaman bu bölümü burada keselim arkadaşlar. Neler yaptık? Kızımızla birlikte yeni bir büyü öğrendik ve büyü öğrenmemiz, yani bütün o practical büyüleri öğrenmemize çok az kaldı. Aynı zamanda kendisinin gelişmesi için de tabii ki çalışıyoruz. Bunun dışında Guidry ile arasını biraz daha yaptık. Yani arkadaş oldular artık. En iyi arkadaş oldular. Guidry bize bir hediye verdi. Ceketini verdi. Onu da Brent giymeye başladı. Ve şimdi ben tabii oynayacağım. Simlerin durumlarını düzelteceğim falan derken ondan sonrasında ikinci, yani ikinci bölüm olmuyor tabii ki. Bundan sonraki bölümde devam edeceğiz ve kızımızın Practical Magic'te daha da iyi olması için çabalayacağız. Ondan sonra belki gene bir parti veririz, bilmiyorum. Finalde de karakterlerimizi eğlendireceğiz efendim. Umarım bu bölümü beğenerek izlemişsinizdir. Ben oynarken çok eğlendim. Umarım siz de izlerken çok eğlenmişsinizdir. Daha fazla Sims dört oyunu videosu görmek istiyorsanız beğenme tuşuna basabilir, yorumlarda belirtebilirsiniz. Bunun dışında kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Zil tuşuna basarsanız da bundan sonra yüklenecek olan videolardan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.